Arkadaşlar, Ulaş Emlak'tan ben Onur Yucelis. Ulaş Emlak ailesi olarak sosyal medyada biz de varız dedik. Ee, hayırlısıyla artık. Şimdi evimiz üç artı bir, dört yüz on beş metrekare arsa payına sahip, ayrı mutfaklı, havuzlu, otoparklı, Akbük standartlarına çok geniş bir villa size tanıtımını yapacağız. Ee, Bodrum yolu güzergahı üzerinde, havaalanına kırk beş dakika mesafede, Marmaris'e yakın bir konumda, yani Marmaris'e burada arabayla üç saate gidebiliyoruz. Havalimanı dediğim gibi Bodrum'a kırk beş dakika mesafede, Bodrum'da bir saat yirmi dakika mesafede bir villa size e, tanıtacağız. Şimdi havuzumuz yeni temizlendi. Doldurulacak, biraz pisti. Onu hallettik. Bahçe sulama sistemleri otomatik. Herhangi bir sıkıntı yok. Sağ tarafta da gördüğümüz gibi şu an zaten sulama işlemleri devam ediyor. Arsamız dört yüz on beş metrekare dedik. Yan e, villayı da o zaman biz satmıştık. Aynı standartlar. O da dört yüz on beş metrekare arsa payına sahip. Sadece şöyle bir oranın aşağıda ayrı mutfak vardı. Burada biz o zaman yaparken, buraya abim yaparken alt tarafa ayrı bir oda kurduk. İçeri girdiğim zaman zaten size detaylı bir şekilde tanıtacağım ben. Ee, evimizi bir dış cephe olarak gösterelim. İki tane burada bir zeytin ağacımız var. Şimdi burası biraz e, kurudu. Tekrar buranın yeşillenmesi yapılacak. Arka tarafta ayrı bir parsel var. Akabinde daha sonra oraya da villalar gelecek. Yan tarafta dediğim gibi ufak bir sitemiz var. Orada da şu an bir iki tane satılık ev kaldı. Daha sonra oraları size tanıtacağız. Ee, evimizi dışarıdan gösterdik. Dediğim gibi üç artı bir ayrı mutfaklı, dört yüz on beş metrekare arsa payına sahip. Fiyatımız on üç buçuk milyon, pazarlıklı. Burada pazarlığımız güzel. Buyurun içeri girelim. Bahçe, evin dış cephesini arkadaş bize gösterecek. Şimdi içeri girdiğimiz zaman e, az önce de belirttiğim gibi burada salon mutfağımız ayrı bir konumda. Salon gerçekten geniş. altmışa yüz yirmi seramik kullanılmış. Ee, şimdi biz burada yukarıda yaptığımız villada aşağı bir oda koymuştuk. Ama burada tabii ayrı mutfak yaptık. O bazı misafirlerimiz tercih meselesi olabiliyor. Ama yok ben istemiyorum derseniz şayet buraya mutfak tesisatı döşendi. Oranın mutfağı tekrar buraya taşınır. Klima sistemlerinin hepsi ankastre. Halihazırda yapılmış. Ee, ısıtma altyapısı döşenmiş. Zaten Akbük'te kış pek fazla olmadığı için burada klima bize kafi oluyor ama tabii takdir gene sizindir. Ee, onlar daha sonra yapılabilir. Camların sineklikleri takılı, elektrikli pancurları mevcut. Mutfağımız ayrı ve burada e, tuvaleti yapılırken tuvaleti salon içerisine koymadık çünkü genelde tercih edilmiyor. Merdiven altına burada ayrı bir ardiye babında araç ve gereçlerimizi koyabileceğimiz bir bölüm yapıldı. Gene işte ısı pompası taktığımız şayet onun sistemi de buraya hazır. Sağ tarafımızda güzel bir vestiyer alanımız var. Ayakkabılık veya işte portmanto mahiyetinde bura kullanılabilir.
Mutfağımız gerçekten geniş ve ferah. Ee, dolaplarımız burada beyaz, siyah bir granit çimstone tezgah kullanıldı. Sol tarafımıza baktığımız zaman geniş bir veranda alanımız var. İleride arzu ederseniz şayet bura kapanır. Güzel bir kış bahçesi yapılır cam balkonla. Buraya da hani ben mutfağa yemek, mutfağa yemek masası koymak istiyorum derseniz yemek masamızı buraya bırakabiliriz. Hani buradan havuza kapı açılacak sadece buraya bir tane. Rahat giriş çıkış, iniş çıkışımızı burada yaparız. Ee, evimiz dediğim gibi üç artı bir, yüz elli metrekare kullanım alanına sahip, ayrı mutfaklı. Yukarı çıkalım. Merdivenler şimdi arkadaşım size gösterecek. Burada geniş bir merdiven boşluğumuz var. Ee, hemen yanar sensörlerimiz de mevcut burada. Bizi gördüğü zaman hemen yanıyor. Buranın dediğim gibi inşaatı bir yatırımcı abimize abim yaptı. İki tane villamız vardı. Bir tanesini sattık. Hani ev alma komşu al derler. Yan komşumuz gerçekten Şeref abi çok güzel, değerli bir insan, mütevazı bir insan. Hani iyi bir komşu size bekliyor. Ana banyo tuvaletimiz var burada hemen. Ana banyo tuvaleti çok geniş burada. Bazı yerlere dar oluyor ama burada e, ki alanımız ferah. Odalar gerçekten muazzam büyüklükte. Kısmi bir deniz manzaramız var. Her dediğim gibi odada e, klima ankastre sistemi döşenmiş. Kapılar lake kullanılmış. Arkadaşım size gösteriyor şimdi. Hani alan gerçekten ferah. Evimiz de çok ferah, çok geniş. Burada rahatlıkla güzel, konforlu bir hayata sahip olabilirsiniz. Bu odamıza da baktığımız zaman ki zaten videoda göreceksiniz siz de, odalar gerçekten çok büyük. Burada da sol tarafa klima altyapı tesisatı döşenmiş. Hani herhangi bir sıkıntı yok. Sadece biz burada klimalarımızı alacağız. Tek bir motor sistemiyle bütün evi e, kontrol edebilecek klimanın soğutma ve ısıtma sistemi. Bazı evlerde bunları yapmıyorlar. E, binanın görüntüsü dış bir bazen çirkin görüntü oluyor. Ama burada buraya yapılırken onlar tabii ki de göz ardı edildi. Onların hepsi yapıldı. Burada da ana yatak odamız mevcut. Ebeveyn banyo tuvaletimiz var. Arkadaşım size gösterecek. Alanımız gerçekten ferah. Evimiz e, cadde üzerinde. Dediğim gibi Bodrum Havaalanı kırk beş dakika mesafede. E, Bodrum'a yakın bir konumda. Bafa Milas'a çok yakın bir konumda. E, Marmaris'e dediğim gibi yani konum itibariyle Akbük çok güzel bir yer. Evimiz çok güzel. Gerçekten buraya yapılırken hani özene bezene yapıldı. E, alıcısını bekliyor. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Burada da bir balkon alanımız var. Balkon alanından da kısmi deniz manzarası mevcut. Karşı tarafa inşaatlar geliyor. Bunların hemen önüne ticari olduğu için dükkanlar gelecek. Ee, çok işlek bir yol değil. Hani burada gürültü vesaire pek fazla onlara maruz kalmazsınız. Havuz alanımız gerçekten yedi üç geniş bir havuz. O da dolacak, faaliyete geçecek. Evin otomatik sulama sistemi mevcut. Ee, alıcısına şimdiden hayırlı olmasın dileğiyle. Öteki videolarla görüşmek üzere. Şimdiden hoşça kalın.